Bugün gençlerin, en çok da öğrencilerin sorunlarını konuşmak için buradayız. Biliyor musunuz, geçmiş günlerde İktisat Fakültemizde öğrenci arkadaşlarımız asansörde kaldı. Biliyor musunuz, okul yemekhanelerimizde yüz kişi geçmiş günlerde zehirlendi. Biliyor musunuz, kız yurdunda üç asansörden ikisi çalışmıyor, bazı katlarda ısınma problemi var, yurt internetlerinde sıkıntı olduğu için arkadaşlarımız kaynaklarına ulaşamıyor. Biliyor musunuz, elektrik kesintileri nedeniyle arkadaşlarımız asansörde mahsur kalıyorlar.
Üniversiteli olmak bir ülkede ayrıcalıklı olmak demektir. Fakat şu anki yönetim ve idare tarzımız niyeyse buna izin vermemektedir. Bir genç okul okurken kaygıları olmamalıdır. Kaygılı bir genç kendini nasıl geliştirebilir? Soruyorum sizlere. Geliştiremez. Bu sorunlarımızın başlıca sebeplerinden birisidir. Yakın zamanda K Y K'da maalesef ki kötü idarecilerin yaptığı ihmalkarlıkların bedelini genç bir kız kardeşimiz ödedi. Ey koltuğunda oturan idareciler, yöneticiler, sayenizde bir fidan daha yok oldu. Okul, kitap, öğrenci, nerede yönetici? Öncelikle bunu sessiz kalmayacağız. Kalanlara da müsaade etmeyeceğiz.
Sizler zaten e, biliyorsunuz, biz de üniversitenin bir parçasıyız. E, üniversitede idari e, personel, teknik personel ya da akademik e, personel e, arkadaşlarımız sendikamızın üyesi. Bizler de sizlerin yaşadığı e, sorunların e, bir tarafından tutmaya çalışıyoruz. çalışıyoruz. Biliyorsunuz eğitim bir sac ayağı. O sac ayağının bir parçası da Eğitim Sen e, ve Kırklareli Üniversitesi'nde de her zaman yaşadığınız problemlerle ilgili dayanışma içerisinde olabileceğiniz e, bir sendika hepimizin, hepinizin e, örgütüdür diyorum.